Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Fırında tavuklu makarna yapacağız. Biraz soğanlarımızın küp küp, yani biraz iri olması gerekiyor. Şöyle. Maydanozlarımızda sıra. Şimdi malzemeyi sıralayacağım. Bunları doğradıktan sonra bir buçuk paket makarna kullanacağım ben. Bir paketini boşalttık. Yemek paket daha kullanacağım. Tam fırın tepsisi olacak. Kaşık yardımı. Evet. Böyle karıştıracağım. Kendi suyunda pişecek. Tuzu vardı içinde. Makarnamız haşlandı. Şimdi süzeceğiz. İç malzemesini hazırlayacağız. Beşamel sosunu hazırlayacağız. üç yemek kaşığı yağ kullanacağım. Sıvı yağ. iki yemek kaşığı un kullanacağım. Tuz, karabiber kullanacağım. Karıştırıyorum tekrardan. Böyle. Ama evet. Azıcık un kokusu gelene kadar karıştıracağım ben. Sonra sütünü ekleyeceğim. dört su bardağı süt ekleyeceğim ben. Tepsi yavaş yavaş dört, dört su bardağı su süt ekleyeceğim ben. Yavaş yavaş çırpacağım ben. Çırpıcımı alayım. Çırpıcımla daha rahat çeviririm. Evet. Karabiber, tuz, dört su bardağı su, iki kaşık un, dört su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, üç yemek kaşığı sıvı yağ ve iki kaşık unla yapıyoruz beşamel sosumuzu. İyice karıştırdık. Şimdi ocağımızın altını yükseltiyoruz. Sürekli karıştıracağız. Koyulaşıncaya kadar. Kıvamını aldı. Şimdi ocaktan alacağız. üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir orta boy büyük soğan, iri küp küp doğranmış, Pul biber, tuz, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, hafifçe pembeleşecek, çok az. Bir tavuk göğsü doğradım küp küp. Onu ekleme yapacağım. Bir tavuk göğsü küp küp doğradım. Bir, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Karıştırıyorum. En son maydanozumuzu ekliyoruz. Aromasından kaybetmesin diye, diri kalsın diye en son maydanozu ekliyoruz. Kapatıyorum ocağı. Makarnamızı hazırlıyoruz şu an. Makarnamızı bir kat döşeyeceğiz. Sosumuzu ekleyeceğiz. Evet, yaydık harcımızı. Bir kat daha makarna sereceğiz. Beşamel sosumuzu ekleyeceğim. Kaşar peynirimizi ekliyoruz. Bol bol olunca daha lezzetli oluyor. Ondan sonra da fırına yüz seksen derecede otuz dakika yeterli. Harika oldu. Beşamel soslu tavuklu makarnamız fırında pişti. YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.